Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün son zamanların en sevilen serilerinden ve videolarından olmuştu biliyorsunuz. Buzlu iniş yolumuz vardı arkadaşlar. Farklı bir buzlu iniş yoluydu biliyorsunuz. Yeni bir parkurdu, yeni bir seriydi. Bugün Tofaş ailesini buzlu iniş yoluna getirdim. Mükemmel olacağını düşünüyorum. Çünkü Tofaş ailesinin bugünkü performansını gerçekten çok merak ediyorum. Yakından bir bakacağız arabalara. Burada Tofaş Doğan S L X var. Mavi rengiyle. Burada Tofaş Serçe'yi görüyorsunuz. Çok güzel duruyor. Burada Tofaş Cabrio var arkadaşlar. Üstü açık bir Tofaş. Harika duruyor. Burada Tofaş Pick-up'ı görüyorsunuz. Baldi kullanacak Tofaş Pick-up'ı. Hemen burada Tofaş Kartal var. Kaptanın arabası ve Murat yüz otuz bir. Hacı Murat'ı da Recep abi kullanacak bugün arkadaşlar. Buzlu iniş yolu gerçekten yeni seriler arasında en sevilen videolarımız arasına girmişti. Çok güzel olacağını düşünüyorum. İlk olarak isterseniz Tofaş Cabrio ile başlayalım. Cabrio'nun performansını özellikle çok merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü buzlu iniş yolunda Cabrio performansı biraz farklı olacak gibi gözüküyor. Bakalım nasıl olacak? Buzlu iniş yolunu bitirebilecekler mi Tofaş ailesi bugün? Ve başladık. Şimdi abi aşağı doğru bu şekilde yolumuz var biliyorsunuz. Buzlu iniş yolu yeni bir seri yapmıştık. Ee, bir beş altı gün önce ilk videomuz gelmişti. Çok iyi izlenmişti. Bu da ikincisi olacak. Tofaş ailesi devam ediyor. Çok iyi gidiyor Tofaş Cabrio. Üstü açık Tofaş'ın performansı şu ana kadar çok iyi. Görüyorsunuz mükemmel gidiyor. Sanırım parkuru bitirecek gibi duruyor ama yine de çok emin olmayalım. Daha bayağı bir yolumuz var çünkü. Güzel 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 güzel. Buradan da geçtik. Sıkıntı yok. Buradan da geçtik. Güzel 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 güzel. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyi gidiyor hem de. Mükemmel gidiyor. Gerçekten çok başarılı. Yani çok dikkatli olması lazım arkadaşlar. Çok dikkatli olması lazım. Buradan da geçtik. Sıkıntı yok. Çok iyisin. Hadi Cabrio. Sanırım başarı gelecek gibi duruyor. Son iki tane kaldı iniş. Hadi abi buradan da geçtik. Son iniş geliyor. Bakıyoruz. Ay, abi yapma bunu. Son bir geçiş kalmıştı resmen. Ve buzlu iniş yolundan ilk diskalifiye geldi. Gerçekten çok şanssız Tofaş Cabrio ama mükemmel gitmişti. Gerçekten mükemmeldi. Ama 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 çok çok saçma bir düşüş yüzünden diskalifiye oldu gördüğünüz gibi. Örümceğin performansı maalesef başarısızdı ve diskalifiye oldu. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Kaptanı izleyeceğiz.
Arabası Tofaş Kartal, yine Tofaş ailesinin en sevilen arabalarından bir tanesi biliyorsunuz. Tofaş Kartal bolca görebileceğiniz ya da görmüşsünüzdür geçmişte bir sevilen Tofaş ailesi araba. Buzlu iniş yolunda bakalım bugün neler yapacak. İlk arabamız Cabrio'ydu. Cabrio maalesef diskalifiye oldu. Kartal'a ben güveniyorum arkadaşlar. Yani Kartal'ın bu parkuru bitirmeme şansı düşük açıkçası. Bana göre bitirecek arkadaşlar. Kartal yapma bunu. Kartal böyle dönmemesi lazım. Kartal'ın yüksekten uçması lazım. Tofaş Kartal devam ediyor performansına. Araya düşecek gibi geldi. Geçtik. Geçtik, geçtik, geçtik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan da geçtik. Buradan da geçtik. Çok iyi gidiyor. Vay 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 vay, mükemmel gidiyor. Yalnız sanırım kurtaracak, bir de parkuru bitiriyormuş var ya. Diyemedim ki. Abi gene diskalifiye geldi. Bir parkuru bitiriyormuş dedim. Bir heveslendim ama yine olmadı. Yine olmadı arkadaşlar. Bir diskalifiye daha geldi Tofaş Kartal ve Kaptan'dan. Oy, ooo, felaket. Allah, yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Gene diskalifiye geldi. Gene diskalifiye geldi. Tofaş Cabrio'dan sonra Kartal'ın da performansı başarısızdı. Bir Batman'e bakalım. Tofaş Serçe karşınızda arkadaşlar. Yani Murat yüz yirmi dört. Yani ismi Murat yüz yirmi dört ama halk arasında Tofaş Serçe olarak bilinen bu minik küçücük <laughs> bayağı küçük bir arabamız. Bakalım bugün buzlu iniş yolunda neler yapacak. Sizler de favori arabanızı yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bu çok önemli. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Tofaş Serçe gibi gidiyorsun aynı. Güzel beyaz serçe. Şu an için taklalara başladı. Bu biraz sıkıntı demektir arkadaşlar. Çünkü takla başladıysa toparlaması gerçekten çok zor olduğunu size söyleyeyim. Ama şu an için yan yan gidiyor. Biraz kötü gidiyor. Taklalar atıyor. Düşüş güzel. Devam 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 devam. Buradan da geçtik. Allah. Gene diskalifiye geldi. Gene diskalifiye geldi. Gene diskalifiye geldi. Diskalifiyelerin sonu bitmiyor bugün arkadaşlar. Yok yani. Sonu yok. Sonsuza kadar diskalifiye gelecek gibi. Bütün arabalar bugün diskalifiye oldu. Ve serçe de yere düştü. Allah, serçe ters döndün. Serçe kanadın koptu. Abi gene diskalifiye geldi. Tofaş ailesinden bugün beklediğim iyi performansı henüz göremedim arkadaşlar. Çünkü tamamı diskalifiye oldu. Hiç başarılı olan yok. Ama bugün mesela Doğan S L X'ten biraz iyi performans bekliyorum mesela. Demir Adam'ın parkuru bitirebileceğini düşünüyorum. Ama tabii belli olmaz arkadaşlar. Çok da güvenmeyelim. Ama Demir Adam'a güvenmek lazım. Ama çok güvenmeyin yani. Çok güvenmeyin. Biraz güvenebilirsiniz. Bakalım bugün Tofaş, Doğan S L X buzlu iniş yolunda neler yapacak arkadaşlar. Buradan geçtik. Buradan geçtik. Güzel. Şu an için çok iyi gidiyor. Güzel. Güzel. İyi gidiyor.
Böyle giderse iyi gider. Böyle giderse iyi gider ama araya düşecek gibi ve diskalifiye geldi. Abi yapma bunu ya. Ya Doğan S L X dedik bak, iyi yapar dedik ama en kötüsünü yaptı resmen Doğan S L X. En kötü performansı Doğan S L X gösterdi resmen. Bu da gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Yani iyi mi dedik ama <laughs> gide gide en kötüsü, en kötüsü, en kötüsü diyebilirim sizlere. Doğan S L X için ve Demir Adam için bir diskalifiye daha zamanı. Bugün Tofaş ailesi niye böyle bilmiyorum ama gerçekten çok kötüler. Hiç kimse bitiremiyor. Yani nasıl olacak? Başarı gelecek mi? Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Baldi zamanı. Arabası Tofaş Pickup. Biliyorsunuz Tofaş Pickup normalde yok arkadaşlar ama işte böyle bir mod olarak yapılmış. Bence de güzel olmuş zaten. Tofaş'ın pickup hali de gayet güzel olurmuş gerçekte de olsaymış. Bakalım göreceğiz. Tofaş Pickup bugün neler yapacak buzlu iniş yolunda. Daha sonra Recep abi izleyeceğiz arkadaşlar. Murat yüz otuz bir Hacı Murat'ı kullanacak. Hadi bakalım. Buradan geçtik. Devam ediyor. Buradan geçtik. Buradan geçtik. Şu an için gayet başarılı arkadaşlar. Ama biraz sağa doğru gidiyor sanki. Diskalifiye gelme ihtimali doğabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Buradan geçtik. Geçişler iyi mi kötü mü göreceğiz. Ama şu an için yani döne döne gidiyor. Ve bir diskalifiye daha geldi. Abi bugün herhalde hiç kimse bitiremeyecek arkadaşlar. Bakın iyi gidiyor dediğimizde kesin diskalifiye oluyor. Öyle de bir şey var mesela. İyi gidiyor diyoruz, bir anda diskalifiye olmaya başlıyorlar. Aynı Baldi'de de olduğu gibi ve arabasıyla sonsuza dek <laughs> yuvarlanma zamanı. Allah yavaş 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 gitti araba. Pick-up'ın hali ortada. Bayağı bir kötü durumda. Kapısı koptu, yamuldu. Allah çok garip hallere girişti diyebilirim sizlere. Tofaş Pick-up'ta diskalifiye oldu. Şimdi artık son arabaya bakacağız arkadaşlar. Son araba Murat yüz otuz bir. Recep abinin arabası. Yani Hacı Murat diyebiliriz. Recep abi kullanacak buzlu iniş yolunda. Bakalım neler yapacak arkadaşlar. Bu, bu da çok merak ettiğim arabalardan bir tanesi. Özellikle Recep abinin performansını çok merak ediyordum ben. Yani bitirebilecek mi, bitiremeyecek mi? Bunu çok merak ediyorum. Beraber göreceğiz ama. Bakalım nasıl olacak. Şu an için aşağı doğru devam ediyor Murat otuz bir. Güzel, güzel derken kötü başladık. Allah yavaş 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 yavaş. Abi çok fena gidiyor. Güzel, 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 güzel. Fena yuvarlanıyor ama tabii ne olacak bilmiyorum ama Recep abiye güveniyorum arkadaşlar. Hala güveniyorum niyeyse. Ama göreceğiz. Şu an için yan döndü, geri geri gidiyor. Geri geri dönerken biraz dönmeye başladı. Recep abi çok şanslı mısın? Hala düşmedi. Taklalar geliyor bu arada. Dönü dönü. Oo, yavaş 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 yavaş. Bir kapı uçtu gördüm. Tekrardan devam ediyor. Recep abi bunu bugün yapması lazım ama çok zor gözüküyor arkadaşlar. Çünkü bitirme ihtimali bana göre çok düşük. Ama araba yan gidiyor abi. Resmen diskalifiye olacak birazdan. Bir toparlayıp düz gidebilse evet diskalifiye geliyor mu? Artık Diskalifiye sağdan sağdan gidiyor. Oo, Tofaş Murat yüz otuz bir. Hacı Murat ne yapıyorsun abi? Çok dikkat etmesi lazım. Şu an büyük şansla gidiyor. Nefesler resmen tutuldu. Büyük şansla gidiyor. Murat yüz otuz bir abi biraz da devam etmesi lazım. Ve tamamdır. Abi bu nasıl bir şans böyle? İnanılmaz şanslı Recep abiden. Resmen diskalifiyeye ramak kalmıştı. Ona rağmen çok iyi kurtardı ve son anda resmen başarıya ulaştı. Parkur inanılmaz zorlayıcı ama çok heyecanlı ve mükemmel bir parkur diyebilirim. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Recep abiyi tebrik ederiz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.